Bağkur, buralardan emeklisin ya da SSK'lı Bağkurlu çalışıyorsun. Tıpkı sizin maaşınızın kesilmesi gibi.
Evet.
Siz mesela SSK'lı ve Bağkurlu çalıştığınız için babanız emekli sandığı olsaydı kesilmeyecekti.
Evet.
Babanız SSK emeklisi olduğu için ya da Bağkur emeklisi.
Hem de hiç aksamadan kesildi.
Evet, kesildi. Doğru.
Ama tekrar başvurmam gereken bir durum olsa otomatikman bağlanmayacak.
Tabii. Yo, yani şu anda Allah korusun başvuru yapmanız gerek.
Tekrar başvuru yapmam gerekecek.
Çalışmıyor olursanız tekrar babanızdan yetim maaşı alma hakkınız var.
Bu böyle başvurularda kalan oranlar yine değişiyor mu? Mesela dedik ya aktarılıyor.
Hı hı.
Mesela dul anne alıyorsa, kardeş alıyorsa. Bu sefer oranlar nasıl oynuyor tekrar?
Mesela ya şimdi zaten biraz evvelki seyircimizin kızma noktası o. Kardeşimle bir ablamla annem maaş alıyordu. Şimdi onların maaşına ortak oldu diğer ablam diyor.
Evet.
Yoksa aslında ortak olmasa bir şikayet olmayacak ki, gitsin devletten alsın diyor. Hem annenin oranında düşme var hem kız kardeşin oranında düşme var. Çünkü bu sefer maaş 3'e bölündü. Katıldı. Şimdi buradaki oranlarda anne eğer başka bir maaşı varsa %50 alıyor. Eğer başka bir maaşı yoksa %75 alıyor. Çocuklar da %25 alıyor. Ama burada taban aylık uygulaması var. Belirli bir rakam belirliyor. Devlet diyor ki 400 liranın altında yetim maaşı alamazsın. Aslında sizin alacağınız, babadan alacağınız yetim maaşınız diyelim 250 lira. Devlet onu 400 liraya yükseltiyor. 400-402 kardeşe veriyor. Kardeşin biri çıktığında hemen o 400'ü sizin üstünüze ekleyip 800 vermiyor. Diyor ki bir dakika, ben zaten sana fazla vermiştim diyor.
Benim zaten tabanım 200 oluyor.
250 değil 400 vermiştim sana, yıllardır ben 250 vermem gerekirken taban aylığa yükselttim ben seni diyor.
Hı hı.
Bir dakika diyor, o 400'ün sadece sana 100 lirasını ekleyeceğim diyor mesela, örnek.
Ha, az bir miktar ekleniyor.
Dolayısıyla az bir miktar ekleniyor. Yani burada sizin maaşınızda kesinlikle bir artış oluyor. Eğer ayrılan kişi çeyiz parası alıyorsa o çeyiz parasının bitiminde. 24 aylık mesela aldı diyelim. 24 ayın sonunda maaşınız artar. 12 aylık çeyiz parası aldıysa 12 ayın sonunda artar. Hemen artmaz.
Bu artışlar da otomatik gerçekleşiyor.
Bu artışlar otomatik gerçekleşiyor.
Evet. Neyse ki otomatik gerçekleşen bir şeyi bulduk yani.
Yani orada <laughs> evet, aynen öyle.
<laughs> Biz yurt dışına da değinelim. İzleyenlerimiz de var. Yurt dışından arayanlar da katılanlar da çok oluyor.
Evet.
Onlar daha büyük sorunlar hep yaşıyorlar ya da buradaki sisteme mi ayak uyduramıyorlar bilmiyoruz.
Evet.
Onların eş ve çocukları bu anlattığımız durumlardan yararlanabiliyorlar mı?
Yararlanabiliyorlar. Yani Ayşegül Hanım, şimdi yurt dışı borçlanma konusu aslında yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için aslında ana konu yurt dışı borçlanma. Ama bir sonraki programda ben yurt dışı borçlanmayı açıkçası anlatmak istiyorum seyircilerimize. Fakat bu dul ve yetim maaşlarında yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
O da şu. Bizim biliyorsunuz ülkemiz 70'lerden sonra ciddi göçler verdi. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye. Ama o tarihe kadar burada çalışanlar vardı. Yani burada işçi olarak çalışmış ama 5 sene ama 3 sene ama 2 sene sonra Almanya'ya gitmiş ve buradaki günleri kalmış.
Hı hı.
Şimdi bu kişilerin yurt dışında vefat etmeleri halinde ya da Türkiye'den emekli olmadan vefat etmeleri halinde geride kalan hak sahipleri, kız çocukları olabilir, malulen erkek çocukları olabilir ya da öğrenimi devam eden erkek çocukları olabilir. Buradaki günlerinden kendilerine emekli maaşı, dul maaşı, yetim maaşı bağlatma hakları var. Nasıl hakları var? Diyelim babanızın burada 2 yıllık bir çalışması var. Biliyorsunuz 2 yılla Türkiye'de emekli olamazsınız 2 yıllık süreyle. Fakat yurt dışında 25 yıl Almanya'da çalışıyor. Burada da 700 günlük bir sigorta prim süresi var. Eğer bunu siz 900 güne tamamlarsanız borçlanma yaparak buradan dul maaşı annenize ya da işte vefat eden annenizse babanıza, kardeşler de yaşları ve hak sahiplikleri uygun olmak şartıyla onlara da yetim maaşı bağlatabilirsiniz. Yani bizi izleyenleri özellikle yurt dışında bulunan yakınları varsa şunu söylememiz lazım. Eğer Türkiye'de bir çalışması varsa, ki Türkiye'de bir çalışması yok ama sosyal güvenlik anlaşması olan bir ülkede çalışmış yıllarca bir kişi vefat etti ve Türkiye'den de emekliliği yok. Eğer bu kişi 900 günle sigortalılık süresi varsa, askerlik borçlanmasıyla ve diğer borçlanmalarla 1800 güne tamamlıyorsa, eğer borçlanma yapmadan da 900 günü varsa buradan dul ve yetim maaşı alabilir. Yani illaki Türkiye'de çalışması olanlar dul ve yetim maaşı alma haklarının olup olmadıklarını öğrenmek adına benim Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, Konak'taki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tam karşısında 4. katta Dilek Ete diye ofisim var. Yine bana ulaşmak isterlerse 531 532 364 43 33 numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Ya da bu konuda danışmanlık veren sosyal güvenlik ofislerimizden birinden hizmet alabilirler. Ama illaki emekliliklerin peşine düşsünler çünkü burada da ciddi rakamlar kalıyor. Mesela geliyorlar, diyorlar ki eşim vefat etti, bana Almanya'dan dul maaşı bağlandı. Tamam, Türkiye'den de dul maaşı alma hakkım var. Eşin işte çalışmış, atıyorum 2 sene çalışmış.
Tabii iki emekli, yani hem yurt dışından hem de Türkiye'den emekli olanlar var.
Hakkı var.
Mesela özellikle bu sizin de bahsettiğiniz o göçle giden, belki de burada çok uzun süre çalışmış ya da çalışmamış, iki ülkeden de emekli olmuşlar. İkisine de başvuru yapabilir mi kısmı önemli.
Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle yapabilirler.
Böyle bir hakkı varsa almalı tabii ki.
Yani kesinlikle yapabilirler. Hatta günü yok emeklilik için diyorum ya, 2 yılı var. 2 yılda emekli olamazsınız. 1800 gün gerekiyor en az borçlanmalarla. Siz o 2 yılın üzerine 720 gün, üstüne 1000 küsür günde işte yurt dışı borçlanma ya da askerlik borçlanması yaparak cüzi rakamlar yatırarak çok ciddi dul maaşları ve yetim maaşları bağlatabilirsiniz. Diğer şartlar tabii aynı olacak. Yani evli olmayacaksınız.
Bunun için çocukların yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor mu?
Yok, gerekmiyor.
Gerekmiyor.
Hayır, gerekmiyor. Yani maaş alma kısmında gerekmiyor.
Hı hı.
İlla Türk vatandaşı olacaklar diye bir şey yok maaş bağlama kısmında.
Evet, çünkü o kişilerin o göçle giden artık çoğu çocukları ya çifte vatandaş ya da oranın vatandaşı.
Çifte vatandaş çoğu.
Dolayısıyla Türkiye'deki bu annesinin ya da babasının emekliliğine başvurup vuramayacağında belki
Orada yine çalışıp çalışmama kısmı önemli ama. Mesela diyelim ki Almanya'da çalışıyorsunuz, orada bir gelir elde ediyorsunuz. Tabii ki de buradan yetim maaşı size bağlamazlar.
Yani yine nasıl burada kız çocukları çalışmaması gerekiyorsa, çalışırsa maaşı kesiliyorsa aynı durum orada da söz konusu. Ama mesela diyelim ki Almanya'da çalışıyorsunuz. Babanız da burada emekli sandığından emekli.
Evet.
Siz hem orada çalışıp hem de buradan emekli sandığından yetim maaşı alma hakkınız var.
Hı hı. Bu arada galiba az da süremiz kaldı değil mi? Yavaş yavaş da toplamamız lazım.
Evet.
Biz sürekli iş göremezliğe girelim istedik ama dul ve yetim maaşları hem izleyenlerimizin çok merak ettiği hem de ayrıntıları oldukça fazla olan bir konuydu.
Yine Dilek Ete diye Google'da girdiklerinde bu konularla ilgili benim hem gazetelerde hem köşelerde yazdığım yazılarım var. Kendi internet sitemde de var bununla ilgili yazılar. Yani bu konularda bilgi sahibi olsunlar diye kısa kısa özet, çok hukuki ve kanuni kısımlara girmeden vatandaşımızın anlayacağı dillerde yazdığım noktalar var. Yine bize dilekete@hotmail.com'dan mail atabilirler. Sorularını cevaplayabiliriz. Ben bir tane, bana da bir soru geldi. Onu çok kısa program bitmeden söylemek istiyorum.
Evet. Vaktimiz varsa tabii haber başlayacak çünkü bir dakikamız varmış, hemen alalım.
Tamam. 3600 günde 58 yaşında Ayşe Can diye bir bizi izleyen seyircimiz bana mesaj atmış Facebook'tan. 58 yaşında 3600 günde emekli olabilir. Özellikle 8 Eylül 99 öncesi sigorta girişi olan kadınların SSK'dan 58 yaş 3600 gün emeklilik hakkı var. Sadece burada dikkat etmeleri gereken şey son 3,5 yıl kesinlikle 4A yani SSK'lı sigortalı bildirim yapılması. Hani bu ev hanımlığı ödeme, işte isteğe bağlı ödüyorum ben kısmı açıkçası olmuyor. Eğer 4B'ye ödeme yapıyorsanız son 3,5 yılınız 4B ise 3600 günde emekli olamazsınız.
Evet. Böylelikle de noktalayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyoruz. Devam edeceğiz 2 hafta sonra yine bugün.
İnşallah. Peki.
Evet sevgili izleyenler, sonra sonra da çalışma hayatımızı noktalayacağız. Efendim yetim ve dul maaşları dedik, detaylandırdık. ETE Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Dilek Ete bizlerle birlikteydi, stüdyomuzdaydı, programı noktalayalım. Tekrarını bu gece 0.15'ten sonra yeniden izleyebilirsiniz diyelim. Ve günün öne çıkan gelişmeleri için sözü Mehmet Ali Deniz'e bırakalım.